Merhaba değerli dostlar, ben Ramazan. Valorant'ta F P S arttırma videosuyla karşınızdayım arkadaşlar. Bu videoda Valorant'taki otuz kırk F P S'inizi yüz elliye iki yüzlere çıkarmaya çalışacağız. Ee, hadi o zaman başlayalım. Arkadaşlar yapacağımız ilk ayar, e, Windows'ta. Windows'ta arkadaşlar grafik ayarları yazacaksınız. Arama kısmına, şu, e, arama kısmına grafik ayarları yazacaksınız ve şu şöyle bir sistem ayarları yazan yere tıklayacaksınız. Burada diğer önceki videomda da bahsetmiştim zaten buraları. Burayı biliyorsunuzdur zaten. Masaüstü uygulamasına göz ata tıklayacağım arkadaşlar. Göz at dedikten sonra da e, yerel disk C, Riot Games, Valorant, yani şöyle, e, yerel Riot Games, Valorant, Live, Valorant yazan yere tıklayacaksınız ve bunu seçeceksiniz arkadaşlar, bakın bu şekilde. Seçeneklerden arkadaşlar bunu yüksek performans seçeceksiniz. Eğer gerçekten F P S'iniz çok düşükse, oyunlarda çok takılmalar oluyorsa bunu açmanızı kesinlikle öneririm. Takılmıyorsa yine kapatabilirsiniz. Bu da performanstan gerçekten çok fark ediyor. E, bu şekilde arkadaşlar bunu yapabilirsiniz. Onun harici arkadaşlar oyun modu var zaten. Oyun modu. Oyun modunu arkadaşlar aç var. Oyun modunu açacaksınız arkadaşlar Windows on kullananlar. Zaten Windows on harici bilgisayarda Valorant oynayamıyorsunuz. Oyun modunu arkadaşlar açın bu şekilde. Ve Ge-, Xbox Game Bar var bir de yanında arkadaşlar, bakın işte gördüğünüz gibi. Oyun modu, bir de Game Bar var. Game Bar'da arkadaşlar kapatın Xbox Game Bar'ı. Kullanmıyorsanız kapatın. Yani Xbox'tan oynamıyorsanız, oyuna Xbox'a da çıktı çünkü. E, mobile de gelmesi düşüyor Valorant'ın. Yani gerçekten çok yayılmaya başladı. Yani Xbox'tan oynamıyorsunuz oyunu, kapatabilirsiniz arkadaşlar bu şekilde. Onun haricinde arkadaşlar bir de güç planı seçenekleri var. Güç planı seçenekleri, bakın gördüğünüz gibi güç planı seçin diyor. Buna tıklayın arkadaşlar ve burada, e, yüksek ve nihai performans var. Nihai performans, e, kodu var. İnternetten nihai performans kodu yazarak C M D kodundan aratabilirsiniz. Veya yüksek performansdan arkadaşlar açabilirsiniz. Çünkü dengeliyle yüksek performans çok fark ediyor. Yüksek performansta ben iki yüz ellilere kadar çıkıyorum. Güç tasarrufunda seksen F P S'lerde kalıyorum. O yüzden yüksek performans gerçekten çok güzel bir tercih. Dengeli de yüz seksen iki yüz arası alıyoruz arkadaşlar. Bu şekilde yani dengeli de kesinlikle kullanın. Ee, onun haricinde arkadaşlar, e, oyundan önce hemen masa üstüne arkadaşlar gelin ve Valorant yazan yere tıklayın. Özelliklere tıklayın. Özelliklerden, e, uyumluluk yazan yere tıklayın. Burada arkadaşlar eğer F P S'iniz gerçekten çok düşükse veya gerçekten çok F P S almak istiyorsanız tam ekran iyileştirme devre dışı bırağa tıklayın. Pro-, e, ve buradan program yö-, buradan yüksek D P I ayarlarında etkinleştirdiğine tıklayın. Ve buradan yüksek D P I ölçeklendirme davranışını gerçeksiz, geçersiz kıl yazan yere tıklayın. Tamam deyin ve bu şekilde arkadaşlar daha iyi bir şekilde F P S'iniz artacak. Sadece kaliteden, kaliteden şey alacağız. Yani kalite bozulacak ama F P S'iniz çok artacak. Yani biraz kalite sevenler için bu, bunu ayarını açmanıza gerek yok ama F P S'e önem veriyorsanız zaten F P S oyunu, bunu açmanızı kesinlikle öneririm. Aynı şekilde Riot istemcisinde de aynı şeyleri yapacaksınız. Uyumluluk tam ekran iyileştirme için. Bunu da, burada da bu tike basacaksınız. Riot Client'te de aynı şekilde yapacaksınız arkadaşlar. Bu şekilde yapacaksınız ve ondan sonra oyun ayarlarımız var. Oyun ayarlarını da hemen bu şey, şey gösterelim. Oyun ayarları da gerçekten çok kıymetli. Orada yapacağınız şeyler değiştiriyor. Aslında oyun ayarlarında da, e, her zaman en az kaliteye önem verecek şekilde yapacaksınız arkadaşlar. Eğer kalite artarsa F P S düşer zaten, klasik kuraldır bu. Bu şekilde, e, arkadaşlar e, videomuz buraya kadardı. E, beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Bay bay.